Milli Eğitim Bakanlığı geçtiğimiz ay ilkokul dördüncü sınıf öğrencilerine yönelik bir araştırma yaptı. Bakanlıktan yapılan açıklamada ise Şubat ayında ilkokul dördüncü sınıf öğrencileri arasında gerçekleştirilen dijital dünyada ekran kullanımı araştırması, öğrencilerin telefon, tablet, televizyon veya bilgisayar gibi dijital cihazlarla olan etkileşimlerinde dikkati çeken eğilimlerini ortaya koydu. on yedi büyük şehirdeki bilgisayar laboratuvarı bulunan okullarda eğitim gören üç bin iki yüz otuz ilkokul dördüncü sınıf öğrencisinin katılımıyla gerçekleştirilen araştırmayla öğrencilerin dijital cihazları en sık hangi amaçla kullandığı belirlendi. Araştırma sonucu öğrencilerin en yaygın dijital cihaz kullanım alanları yüzde on beş virgül iki ile araştırma yapmak, yüzde on üç virgül dokuz ile ödev yapmak ve yüzde on iki virgül bir ile bilgisayar oyunu oynamak olarak tespit edildi. Günlük dijital cihaz kullanım sürelerine yönelik inceleme sonuçlarına göre öğrenciler dijital cihazları bıraktıktan hemen sonra yeniden kullanma isteği duyuyor ifadeleri yer aldı.